Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cehennem Yamacılarından Maestro. Bugünkü sizlere anlatacağım konu P E S iki bin on altı ekran sorununun çözümü. Tabi bu Gupugram'dan farklı bir çözüm olacak. Gupugram'ın çözümünü kanalımda diğer videomda verdiydim. Bu işlemi yapmadan önce lütfen o Gupugram hatasının çözümünü de uygulayın. Yoksa sıkıntı olabilir. Evet, geçelim hemen. Bu işlemi birkaç adımla basit yoldan Windows üzerinden yapacağız arkadaşlar. Lütfen bu işlemi yaptıktan sonra olumlu veya olumsuz bir sıkıntı yaşarsanız mesaj atmayı unutmayınız. Evet, hemen geçelim işlemimize arkadaşlar. Öncelikle Windows'umuzun başlat bölümüne geliyoruz. Ve arama noktasına regedit yazıyoruz arkadaşlar. Enter'a tıklıyoruz. Evet, karşımıza böyle bir sayfa açılacak arkadaşlar. <clears throat> Buradan seçmemiz gereken arkadaşlar lokal makine, iki lokal makine. Evet, gördüğünüz gibi böyle yedi tane klasör açılacak açtığımızda. Ve buradan sistemi seçiyoruz arkadaşlar. Sistemi seçtikten sonra Kontrol S çift sıfır bir onu açıyoruz. Ve buradan kontrol dosyasını da açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar klasör çıktı. Burada yapmamız gereken arkadaşlar Windows'u bulmak. En aşağıda oluyor. Windows'u açtık arkadaşlar. Buraya geleceğiz. Burada G C D W versiyonu arkadaşlar. Çift tıkla karşımıza böyle bir sayfa açılacak. Evet arkadaşlar, sizde değer verisi muhtemelen daha önce yapmadıysanız ya sıfırdır ya da yüz olacaktır. Bunu üç yüze çevireceğiz ve tabanı arkadaşlar on altılık taban olsun. Buraya da dikkat edin, ondalık yapmayın. Evet, tamam diyoruz. İlk adımımız buydu arkadaşlar. Ve şimdi Kontrol S çift sıfır biri kapatıyorum. Bununla işim bitti tamam dedikten sonra. Kontrol S çift sıfır ikide yine aynı sistem dosyasının içinde. Bu sefer onu seçiyoruz arkadaşlar. Aynı işlem yine Kontrol Windows'u bulacağız. Windows G C D W versiyonu arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi aynı yer açıldı. Bunu da üç yüz yapın. Tamam yapın arkadaşlar. İkinci adımımızın da işlemi bitti.
Ve şimdi seçmemiz gereken arkadaşlar kontrol, Current Control Set. Evet, o da burada. Yine aynı şekilde kontrol Windows G C D B versiyon. Burayı da üç yüz yapın arkadaşlar. Yine taban on altılık olsun. Tamama tıklıyoruz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Muhtemelen şu anda P E S iki bin on altınız düzelmiş olacaklar. O düzelmiş olacak. Özür diliyorum. Bu arada ay, kaçıncı aydayız biz ve şu anda dışarıda şırıl şırıl yağmur yağıyor. Her neyse arkadaşlar, yağmuru bırakarım. Arada bir lafımız olsun dedik. Arkadaşlar bu çözümümüz P C'sinin P E S iki bin on altı özelliğine yetersiz olan arkadaşlar için bayağı bir faydası olacak. Bunu da başta, daha doğrusu sonunda belirteyim. Onun harici tekrar dediğim gibi bu program hatasının çözümünü de yapmayı unutmayın. Kanalımda diğer videomda da var. İkisini beraber yaparsanız herhangi bir sıkıntı almayacaksınız. Ki ben de öyle kullanıyorum şu anda. Arkadaşlar lafı fazla uzatmayayım. Ben Cehennem Yamacılarından Maestro. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen herhangi bir hata olursa mesaj atmayı unutmayın. Kanalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.